Asal sayı nedir? Çarpanlar katlar konusundan sonra asal çarpanlar diye bir konumuz var. Ama bu konuyu öğrenebilmek için öncelikle asal sayının ne olduğunu bilmemiz gerekir. Asal sayı şudur. Kendisi ve bir dışında hiçbir böleni olmayan sayılardır. Şimdi biz çarpanları görmüştük. Örneğin on ikinin çarpanlarına baktığımızda bir çarpı on iki, iki çarpı altı, üç çarpı dört yazdık. Yani on ikinin bir sürü böleni var. O zaman on iki bir asal sayı değil. Asal sayı olabilmesi için kendisi ve bir dışında hiçbir tam böleni olmayacak. Örnek veriyorum. yedi sayısı. Siz yedi sayısını yediye tam bölebilirsiniz, bire tam bölebilirsiniz. Başka hiçbir sayıya tam olarak bölünmeyeceğinden yedi sayısı asal bir sayıdır. Asal sayıların sadece bire ve kendisine bölünebiliyor olması lazım. Peki hangi sayılardır asal sayılar bakalım. En küçük asal sayımız ikidir. biri asal sayı olarak kabul etmiyoruz. Çünkü iki tane böleni olması lazım. Birisi kendisi, birisi de bir. birin ise sadece tek bir böleni var. Bu yüzden asal sayı olarak kabul edilmiyor. En küçük asal sayım iki ile başlar. ikiden sonra üç asal sayıdır. Ama dört asal sayı değildir. Neden? ikiye bölünecek. beş asal sayıdır. Ama altı değil, ikiye bölünür. yedi asal sayıdır. Ama sekiz asal sayı değildir. Bundan sonraki hiçbir çift sayıya zaten bakmamıza gerek yok. Neden? Çift sayıların hepsi zaten ikiye bölünecektir. O zaman benim çift olan tek bir tane asal sayım var. O da ikidir. Yani hem asal hem çift olan sadece iki var. Bundan sonraki bütün asal sayılar tek olmak zorunda. Çünkü çift olursa ikiye bölünmüş olur. E, o zaman asal sayı kuralını sağlamamış olur. Devam edelim. Bir sonrakine dokuz yazabilir miyim? Hayır. dokuz üçe bölünür. Yani kendisi ve bir dışında başka bir böleni olduğu için asal değildir. yediden sonra gelen asal sayımız on bir olacak. bir ve on bir dışında başka bir böleni yok. Bir sonraki on üç. on beş alacak mıyız? Hayır. üçe ve beşe bölünür çünkü. on yediyi alacak mıyız? Evet. Çünkü başka bir böleni yok. on dokuz asal mıdır? Evet, asaldır. yirmi bir asal mıdır? Hayır. yedi kere üç, yirmi bir. yirmi üç asal mıdır? Evet. yirmi beş asal mıdır? Hayır. beşe bölünür. yirmi yedi, sadece tek sayılara bakıyorum. yirmi yedi dokuz kere üç, yirmi yedi şeklinde asal sayılar sonsuza kadar gider. Yani bunların belirli bir sınırı yok. Bu şekilde biz sonsuza kadar bunları devam ettirebiliriz.
Ama en azından şu en baştaki asal sayıları ezberlememiz işimizi kolaylaştırır. Bir de neyi bileceğiz? Çift ve asal olan sadece neyimiz var? İkimiz var. Bu da bizim için sayıların yarısını elememize neden oluyor. En küçük asal sayı derse bunun da yine iki olduğunu bilmemiz gerekiyor.